Hücreler tüm canlıların yapı taşları, yaşamın da temel birimidir. Organizmalar tek hücreli veya çok hücreli yapılardan oluşabilirler. Tek hücreli organizmalar tek bir hücredir. Çok hücreli organizmalar, tek hücreli organizmaların tipik olarak yoksun olduğu karmaşık hücre organelleri olan özel hücrelere sahiptir. Bilinen en küçük hücreler mikoplazmalardır. Hücreler ancak mikroskop yardımı ile görülebilirler. Hücre, yaşamın tüm süreçlerinden sorumlu olan en küçük temel yaşam birimi olarak tanımlanır. Tüm canlıların yapısal, işlevsel ve biyolojik birimleridir. Hücre kelimesi küçük bir oda anlamına gelen Latince cellula'dan gelir. Hücreler genel itibariyle ikiye ayrılır. Ökaryotik hücreler, bitkiler, mantarlar, protozoonlar ve hayvanlar gibi geniş kategoriyi içerir. Hücrelerin boyutu çap olarak on ile yüz mikrometre arasında değişir. Bu hücreler hayvanlar ile bitkilerin temel yapı birimidir. Ökaryot hücreler içinde hücrenin beyni bir çekirdektir. Prokaryotik hücreler, arke, bakteri ve siyanobakteriler gibi tek hücreli mikroorganizmalardır. Hücre boyutu sıfır virgül bir ile sıfır virgül beş mikrometre çapındadır. Bakteriler gibi bazı prokaryotlar çekirdek yerine hücre içinde genetik materyalin serbestçe askıya alındığı bir bölgeye sahiptir. Bu bölgeye nükleoid denir. Organelleri de zarla kaplı değildir. Kalıtsal materyal D N A veya R N A olabilir. Prokaryotlar genellikle bir eşeysiz üreme biçimi olan ikili bölünme ile çoğalırlar. Farklı hücre türlerinin yapısal ve işlevsel özellikleri mevcut proteinlerin doğası tarafından belirlenir. Örneğin kemik hücreleri sinir uyarı iletimi için uygun yapıda değildir. Hücre tipi kadar hücre fonksiyonları da çeşitlidir. Hücreler yaşamsal süreçleri yürütmek için belirli işlevleri yerine getiren çeşitli hücre organellerinden oluşur. Her organelin kendine özgü bir yapısı ve rolü vardır. Bütün hücrelerde olan hücre zarı ait olduğu hücreye özgüdür. Zarın kalınlığı yaklaşık olarak yedi buçuk on nanometre kadardır. Zar kütlesi yüzde elli beş protein, yüzde kırk iki fosfolipid, kolesterol ve yüzde üç karbonhidratlardan oluşur. Hücre zarı hücreyi destekler ve korur. Sitoplazmayı çevreleyerek hücreye şekil verir ve dağılmasını engeller. Enzimleri taşıma ve salgı görevi vardır. Esnek oluşuyla hücre içindeki sıvı miktarına bağlı olarak genişleyebilir ya da daralabilir. Plazma zarı olarak da adlandırılır. Plazma zarı hücreden hücreye iletişimden de sorumludur.
Hücrenin hayatta kalması, hücre dışı ve hücre içi materyal arasındaki farkın korunmasına bağlıdır. Maddelerin hücre zarından geçişi bazı hareket mekanizmalarını içerir. Bunlardan basit difüzyon, çözünen parçacıkların daha yüksek çözünen konsantrasyonlu bir bölgeden daha düşük çözünen konsantrasyonlu bir bölgeye hareketidir. Aktif taşıma, maddeleri bir konsantrasyon gradyanına karşı daha düşük konsantrasyonlu bir bölgeden daha yüksek konsantrasyonlu bir bölgeye taşır. Osmoz, çözücü veya su moleküllerinin seçici geçirgen bir zardan difüzyonudur. Filtrasyon, maddeleri zardan geçirmek için basınç kullanır. Endositoz, partiküllerle damlacıkları hücrenin dışından içine aktarmak için veziküllerin oluşumunu ifade eder. Salgı vezikülleri ekzositoz ile hücrenin içinden dışına taşınır. Bitki hücrelerinde zarla birlikte bir de çeper bulunur. Bitkiler hareketsiz olduklarından hücre yapıları onları dış etkenlerden koruyacak şekilde uyarlanmıştır. Hücre duvarı bu işlevi güçlendirmeye yardımcı olur. Selüloz, hemiselüloz ve pektinden oluşur. Hücre duvarı aynı zamanda bitki hücrelerinin en dış tabakasıdır. Sitoplazma, hücre zarının içindeki inorganik maddeler, organik maddeler ve yüzde altmış ile doksan beş arasında değişen sıvı kısımdır. Sitoplazma, su içerisinde herhangi bir çözünme göstermez. Koloidal yapısı zardan geçişini mümkün kılmaz. Hücre içindeki diğer organellerin üzerinde çalışabileceği bir kimyasal tepkime ortamı sağlar. Sitoplazma içindeki genel organellerden çekirdek, tanecikli ve lifli bir yapıya sahiptir. Tüm hücrelerin çekirdekleri olur. Eğer bir hücre ortadan ikiye ayrılırsa çekirdeğin olmadığı bölümün öldüğü görülür. Hücre ana maddesi içindeki birçok küçük organelin birbiriyle uyumlu çalışmasını sağlar. Hücrenin bölünme olayını yöneten çekirdektir. Hücrenin kontrol merkezidir. Hücrenin nasıl çalışacağını ve o hücrenin temel yapısını belirler. Kalıtsal materyal olan D N A'yı içerir. Çekirdeğin etrafında çekirdek zarı denen kısım bulunur. Çekirdek zarı nükleoplazma, kromozom ve çekirdekçikten oluşur. Çekirdek zarı iki tabaka halinde ve çok gözenekli bir yapıya sahiptir. Nükleoplazma ise çekirdeğin özü olup özellikle protein ve tuzlar içerir. Nucleolus ya da çekirdekçik, hücre çekirdeğinde bulunan küçük yuvarlak yapılardır. Sayıları bir ile yüz arasında olabilir. Bazen de hiç bulunmaz. Yoğun ribonükleik asit yani R N A bölgesidir ve D N A yoktur. Hücrelere büyümek, olgunlaşmak, bölünmek ve ölmek için sinyaller gönderir. Nükleol, ribozom sentezinin yeridir. Ayrıca hücresel aktivitelerin ve hücresel üremenin kontrol edilmesinde rol oynar.
Mitokondri etrafı çift zarla çevrili silindirik yapıdır. Bu yapıya enerji üretim ve solunum merkezi de denilebilir. iki üç mikron uzunluğunda, yarım mikron çapında elektron mikroskobuyla kolayca görülebilen elips biçiminde parçalardır. Hücrenin enerji birimi olan A T P'yi ürettiği için hücrenin güç merkezidir. Lizozom yuvarlaktır ve zarla çevrilidir. İçlerinde ribonükleaz, deoksiribonükleaz, asit fosfataz gibi enzimler barındırırlar. Hücrede istenmeyen maddeleri sindirir. Golgi cisimciği adını İtalyan hekim ve bilim insanı Camillo Golgi'den alır. Hücre içerisinde çekirdeğin yakınında ağ biçiminde topluca bulunan çok sayıda keseciktir. Golgi cisimleri hücre içindeki malzemeleri taşıdığından hücrenin postanesi olarak adlandırılır. Asıl görevinin hücrenin salgıladığı proteinleri depolamak olduğu düşünülür. Endoplazmik retikulum, hücre zarı ile çekirdek arasında uzanan karışık kanallar sistemidir. Sitoplazmada besin dolaşımını, yağ ve hormon sentezini sağlar. Steroid hormon salgılayan hücrelerde steroid yapımının, diğer hücrelerde ise zehirsizleştirme olayının gerçekleştiği yerdir. Seçici molekülleri sentezleyip işleyerek, onları uygun yerlere yönlendirerek ve sıralayarak hücrenin iç organizasyonunda önemli bir rol oynar. Koful ya da vakuol, plazmoliz ve deplazmoliz olaylarında rol oynar. Kofullar hücrede yiyecek, su ve diğer atık maddeleri depolar. Bitki hücresine yapısal destek sağlar. Ribozom, hücrenin protein sentezleyicisidir. Hücre içindeki en küçük organeldir. Hem prokaryot hücrede hem de ökaryot hücrede bulunur. Sentrozomlar bünyesinde bir ya da iki adet sentriol içeren küçük yuvarlak organellerdir. Hücre bölünmesinde aktif rol oynayan sentrioller mikrotübüllerden yapılmıştır. Mikrotübüller hücrenin iskeleti gibidirler. Hücrenin şeklinin korunmasında ve hücre bölünmesinde görevlidirler. A T P enerjisi kullanarak bazı organelleri taşırlar. Peroksizom, hidrojen peroksiti parçalayan katalaz enzimini taşır. Hidrojen peroksit su ve oksijen molekülüne dönüştürülerek etkisiz hale getirilir. Hücrede sitoplazma ve çekirdek içerisinde sıvı bulunur. Her ikisi birlikte hücre içi sıvı olarak adlandırılır. Hücre içi sıvı yüksek yoğunlukta potasyum, düşük yoğunlukta sodyum ve klor içerir. Hücredeki elektriksel potansiyeli dengeler ve metabolik olayları gerçekleştirir. Bitki ve hayvanlarda hücre yapısı ve organeller farklılık gösterir. Bunun nedeni hücre kompozisyonlarındaki farklılıktır. Hücre organellerinden bazıları hem bitki hücresinde hem de hayvan hücresinde bulunurken bazıları sadece birine özgüdür. Dünyanın yüksek organizmalarının çoğu tüm bitki ve hayvanlar da dahil olmak üzere ökaryotlardır. Bu nedenle birkaç hücre organeli ortaktır. Tüm bu organellerin işlevlerinin çok benzer olduğu söylenir.
Bitki ve hayvan hücreleri arasındaki büyük farklılıklar her bir hücrenin işlevlerindeki farkı önemli ölçüde yansıtır. Bitki hücrelerinde hayvan hücrelerinde olmayan bir hücre duvarı ve plastitler bulunur. Bir bitki hücresi kare veya dikdörtgen şekilliyken hayvan hücreleri düzensiz veya yuvarlak şekillidir. Bitki hücrelerindeki büyük merkezi koful genellikle hayvan hücresinde yoktur. Buna karşılık hayvan hücrelerinde bitki hücresinde hiç bulunmayan lizozomlar ve sentrozomlar olur. Bitki hücresine özgü olan kloroplastlar fotosentez yapmaktan sorumludur. Klorofil denen pigmenti içerir. Hücreler ilk olarak üç nokta sekiz milyar yıl önce dünya oluştuktan yaklaşık yedi yüz elli milyon yıl sonra ortaya çıktı. Tek hücreli organizmaların dünyadaki en eski yaşam biçimlerinden olduğuna inanılır. Çağlar boyunca bu tek hücreli yaşam formlarından daha karmaşık çok hücreli organizmalar gelişti. Hücrelerin evrimi, hücrelerin evrimsel kökenini ve daha sonraki evrimsel gelişimini ifade eder. Modern kanıtlar, erken hücresel evrimin modern biyolojiden tamamen farklı bir biyolojik alanda meydana geldiğini gösterir. Bu antik alemde D N A'nın şu anki genetik rolünün büyük ölçüde R N A tarafından doldurulduğu düşünülüyor. Robert Hooke bin altı yüz altmış beşte bileşik mikroskop altında bir mantar parçasını gözlemledi ve küçücük odaları andıran yapıları fark etti. Sonuç olarak keşfine hücreler adını verdi. Daha sonra Anton van Leeuwenhoek daha yüksek büyütmeli bir bileşik mikroskop altında hücrelerin hareketlilik sergilediğini gözlemledi. Leeuwenhoek bu mikroskobik varlıkların canlı olduğu sonucuna varıp bu varlıklara hayvancıklar dedi. bin sekiz yüz seksen üçte İskoç botanikçi Robert Brown hücre yapısına ilişkin ilk bilgileri sağladı. Orkide hücrelerinde bulunan çekirdeği tanımladı. Hücre teorisi Alman bilim insanları Theodor Schwann, Matthias Schleiden ve Rudolf Virchow tarafından bin sekiz yüz otuz dokuzda önerildi. Hücre teorisi şunları belirtir. Yeryüzündeki tüm canlı türleri hücrelerden oluşur. Hücre yaşamın temel birimidir. Tüm hücreler önceden var olan hücrelerden ortaya çıkar. Ve en son şekliyle hücre teorisinin modern versiyonu şöyle formüle edildi. Enerji hücreler içinde akar. Genetik bilgi bir hücreden diğerine aktarılır. Tüm hücrelerin kimyasal bileşimi aynıdır. İnsan vücudunda yaklaşık yetmiş beş trilyon hücre vardır. Bu sayının yaklaşık üçte biri eritrositlerdir. İnsan vücudunun en küçük hücreleri iki dört mikron çapındaki trombositler ve mikroglia hücreleridir. En büyük hücre ise çıplak gözle bile görülebilen yüz mikron çapındaki yumurta hücresidir. Bazı hücrelerin boyları birkaç mikronken sinir hücrelerinin boyları uzantılarıyla birlikte bir metreyi bulabilmektedir.
Vücudumuzdaki tüm hücreler belli bir görevde uzmanlaşmıştır. Örneğin hastalıklarla savaşmak, oksijen taşımak, hareketliliği sağlamak, çeşitli biyokimyasal maddeler üretmek, gıda depolamak, bir araya gelerek yeni hayatlar oluşturmak ve böylece insan neslinin devamını sağlamak gibi görevler yaparlar. Hayata kopyalayıcı moleküller açısından bakıldığında hücreler iki temel koşulu yerine getirir: Dış ortamdan korunma ve biyokimyasal aktivitenin sınırlandırılması.